He?
Ben sapık mıyım ki bunların girdiği tuvalete gidip otuz bir çekeyim?
Oğlum Big Chef tuvaletinde otuz bir çeken kim?
Başka nerede tabii?
Kanka öyle bir şey yok amına.
Yapacak tabii. Başka nerede yapacak?
Kanka şaka mısınız? Niye Big Chef tuvaletinde otuz bir çektiniz?
O Ayberk kanka.
Lan kimse çekmedi ya.
Kanka Çekmedik amına koyayım ya. Şimdi yasaklanacağız, ban yiyeceğiz Big Chef'ten amına koyayım.
<laughs> Söyle Ayberk, kamera bakarak söyle.
Neyi söyleyeyim? Big Chef tuvaletinde otuz bir çekmedik.
Yalan söylüyor.
Bu cümleyi kurarsa var ya koparım.
Ya amına siktim, sorduğun soru çok saçma çünkü amına koyayım. Hayatımda böyle bir soru duymadım daha önce.
Bak chatte şu an mimik e, analisti
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika Barış.
Onu anlayacak.
Eray, Eray suçlular bu üçlü mü?
Bir saniye. Yok.
Hayır, Ebo da var.
Barış, Barış.
Efendim.
Bir kamera versene be.
Ebo da mı Big Chef tuvaletinde otuz bir çekti?
Hayır. O
Ya şu an kimse alsana sen bir ya.
Oğlum sen millete kır pidesi ısmarlayıp ilişkiye giren adam değil misin? Sen ne sabahtan beri sallıyorsun millete?
Orası beş kilo domatesle gidiyor amına koyayım.
Ama ben kır pidesi ısmarladım ve siktim. Ben bunu söyle, ben tuvalette otuz bir çekmedim ki. Kır pidesi ısmarladım, kızı siktim Ben ya.
yapmış. Günah.
Allah Allah. Bu nasıl söylemler? İğrenç bir şey.
Ne kadar ayıp ya değil mi? Bak ben ilişki diyorum Ayberk.
Hayır.
Lan Bir şey tuvaletinde amını yarrağını atıyorsun millete amına koyayım ya bana.
Harbi ya. Böyle bir şey yapmıyorum ya. Amını sikerim seni dövüyorum valla.
Arkadaşlar birazcık da saygılı olun. Şimdi karşı tarafında bir duygusu olduğu için ve sizde özel bir şey yaşadığı için bu tarz şeylere ne diyoruz?
Doğru.
İlişki diyoruz. Yani birini eğer siktim miktim olmaz. Ayıptır.
Çok
Yok yok kanka, kız şeydi, e, mesleği şeydi, eskorttu.
Ee, tamam.
Lan meski, Niye kırpidesi ısmarladın?
Nasıl yani ya?
Zaten parasını vermedim amına koyayım.
Paran mı çıkışmadı?
Ödül maması.
Pa para vermedim ya.
Ödül maması.
Ulan bir şey söyleyeceğim. Sen üç dört ay önce şey diye geldin bir ara. Bana biri aşık oldu galiba diye.
Yok.
Tuvalet, o tuvaletteki kız mı?
Ya,
Eray.
Baran'ım sen niye simitçi bıyığı bıraktın?
Mitçi, Mitçi Baran.
Ha, şimdi onu konuşuyorduk.
He.
Ben şimdi bunları bunları keseyim mi dursun mu?
Kesme. Dursun biraz uzasın bakalım nasıl olacak.
Ya Baran, Eray senden taşşak geçiyor, taşşak.
Geçmiyorum.
Ya yok hayır.
kardeşim.
Gördüm.
Hayır ya, hayır, dursun.
Ben ben iki gün önce mi ne ben iki gün önce mi ne Eray'a gittim.
Oğlum, taşşak mı geçiyorsunuz amına?
Su şey dedi bana. Lan dedi ne kadar yakışmış. Ta- daha böyle büyük durmuşsun falan.
Evet, yakışmış. Evet büyük duruyorsun böyle velet oluyorsun amına koyayım.
Eray da şey- Eray- Eray da şey dedi hatta kamerada kötü gözüküyor ama gerçekte çok yakışmış.
Evet.
dedi.
Vallahi öyle.
Tam da Kameralar karşısındasın sen.
Yakışmış. Bana güven ya.
Sapık gibi duruyor.
Oğlum Baran, Baran bak şunu söyleyeceğim.
Şu an mesela bana tecavüz edecek gibi gözüküyor.
Bak şunu söyleyeceğim.
Ben sana niye tecavüz
İnsanlar sana laf atıyor ya. Bir mesela uzat bakalım nasıl duruyor anladın mı? Mesela daha mı büyük duracağım mesela anladın mı? Çünkü sen- Heh.
Kanka şimdi orada şöyle bir faktör var. Ben bunu zaten eee, şimdi deneyecektim, uzatacaktım ya.
Tamam.
Öyle öyle.
Biri mi önerdi? Biri mi önerdi?
Ya bir dedi ki bence dedi uzat dedi. Hani bence güzel durur.
Kim o biri kanka?
Kanka bekle.
Hadi bakalım.
Sonra
Sen dün, ne yapıyordun köprünün ayağında? Orada, orada şey mekan var.
Köprünün ayağında.
Rakı mekanı. Sen içmeye mi gittin?
Biz,
Ben ismini verdim mekanın.
Afiyet olsun yavrum.
Ben ismini verdim Cyberpunk.
Feride ne alaka ya?
Verdim
<laughs> on beş dakika önce verdim.
Söyle. Değil mi?
Bak bir şey söyleyeceğim.
Ha, dün de dün de dün de
Baran, Baran
Aha.
uzatmamam gerektiği hakkında bir
Sen dün kimle? Feride yazıyor işte.
Hayır amına koyayım. Feride oğlum bak şu algıyı bir dakika kır bir.
Sen
Ben bunu dün dün mü dünden önceki gün mü TikTok yayınımda da söyledim.
Kim?
TikTok yayınında mı?
Sen TikTok yayını mı açtın?
<laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kanka.
He.
Feride benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Bu. Ben ne kıza yürüyorum, ne böyle bir olay var.
Ya.
Ya oğlum salaksa lan kızın TikTok yayınla Baran Kalp Feride spamlıyor bizimkiler.
Canın sağ ol. Ya biz sizi çok büyük
Eşek,
Bu senin hoşuna gitmiyorsa orospu çocuğu.
Önce
Kanka gitmiyor, gitmiyor. Ha.
Oğlum daha tanışmadan sen Feride'nin TikTok'larını izleyip ne kadar güzel kız diyordun
tamam, o, o ayrı. Hala diyorum bence çok güzel ama olay o değil.
Aa, Ulan lise ortamına döndü burayı ya.
<laughs> Ya bak.
Sardı. Bağıra Feride'yiz.
Hayır kanka hayır.
Tamam tamam yok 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 oğlum. Adam...
Rahatsız olur.
Oğlum şimdi şöyle.
olur, yapma.
Chat harbi şakasını makasını yapıyoruz. Burada makaramızı yapıyoruz bu arada. Belki adamın hani başka bir ilişkisi, sevgilisi vesaire falan var. Biz de bilmiyoruz ki amına koyayım gerçi de.
evet abi.
Be- benim, Benim
Ha.
Makara.
sevgilim mevgilim yok. O ayrı bir şey.
Tamam.
Ama belki bak ben de bilmiyorum. Kameram niye fokusu gitti ya?
Hı.
Belki Feride rahatsız oluyordu.
E, olur oğlum tabii ki de.
Ama Yani çünkü böyle bir şey yok. Ben bunu söylüyorum. Ama siz gidip yaptığınız zaman belki karşı tarafta bir sıkıntı varsa o rahatsız olabilir. Yapmayın yani.
Sen peki Barış'a baktın kamerada.
Ama...
Barış'ın tipini gördün mü?
<laughs>
Baba, baba.
Cyber, Cyber katılıyor musun arkadaşlar?
Evet.
Hangi konuda kanka?
Ee, böyle bir şey yok konusunda.
Kesinlikle katılmıyorum.
<laughs> Abicim.
Hobbitemo.
Ya Ali sen sanki bilmiyor musun?
Sende ne durumlar?
Dün, olsa ben, dün buraya gider miyim?
ben
Bir dakika oğlum, bir dakika.
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Hep Baran'ı konuştuk. Hiç Hobbitemo'yu konuşmadık hiç.
Başladı yine mesai. <laughs>
Nasıl seninle ilişki durumları?
Yok.
Ah la.
Yok. Oğlum bak şunu yapıp
Yok. Aynıyız.
Kimlere sorayım?
Yok. Aşkı siktim öldü. Aşkı yalan amına koyayım. Anasını sikerim aşkını.
Bak bak.
<laughs> Ali Cabbar. Yok kanka, sikerim yeter amına.
kanka, bu arada bence de, bence de aşk yalan ya kanka.
Tamam Baran. Şey, Barış.
kanka bence doğru kişi doğru kişiyi
Tamam Baran bulmuş doğru kişiyi.
<laughs>
Ayberk senin için ne amına koyayım? Big Chef'te otuz bir değil mi orospu çocuğu senin?
Bak sikerim bak şimdi.
Ayberk doğru söylüyor. O arkadaki ayıyı siktim mi?
Kanka Ayberk'in son Google aramasını tahmin edebilir miyim?
Midpoint
En rahat otuz bir çekilecek mekanlar.
En yakın Big Chef nerede?
Burdur Big Chef.
Burdur Big Chef.
Şimdi onlar
Ben sikerim ben seni bak rahat dur.
Korktum ananı avradım.
Sakin kelepir otuz bir çekilecek mekanlar.
Maymuşum. Maymuşum. Maymun. Ali sende ne durumlar var lan?
Mal mısın lan sen gerizekalı?
He?
Ne durumu?
Sevgili mevgili yok mu hiç?
Allah kanka var gibi mi gözüküyor? Geçen ay yirmi altı kere tabuya gittim.
Niye tabuya gidenin sevgilisi yok mu amına koyayım?
Yani sevgilisi var mı yirmi altı gün bir ayda.
Hiçbir denk gel hiçbir denk gelmedi amına koyayım.
Yok yani.
Bir daha aynı şey Sercan Kemal Ayberk anladın mı ekipte amına koyayım?
Harbi kanka ya. Vallahi inanılmaz. Sercan
Kanka bak benim hikayemi şey yapın. Şaka da Eray ya inanacaklar sonra.
Eray.
Bir şey söyleyeceğim.
Gelir, o
Sercan fark ettiyseniz öğlen saatlerinde yok artık.
Evet.
Sercan bence
Ben Sercan Kemal'de şu an.
Gel, geliyor şu an yolda.
Tamam. Onlar tabuya mı gitti dün Ali?
Evet.
Vay amına koyayım kanka, inanılmazlar ya.
Oğlum
çok
Kanka bir şeyden gece açıyor ya.
Ben arkadaşlarımla dışarı çıkmak istiyorum. Sürekli tabuya gidiyorlar.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
ben çıkarmıyorum arkadaşlarımı dışarıya.
Bu o zaman Dur.
Ha, aynen kanka. Her gün dışarı çıkıyorsunuz orospu çocukları sanki.
Kanka buraya taşındığımdan beri sürekli dışarı çıkmak istiyorum.
dur, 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 Ben bu soruyu sormak istiyorum. Chat, ortamınız var. Her gün klaba gitmek ister miydiniz? Gider miydiniz
Hayır amına koyayım.
Ama oraya club gözüyle bakma.
Ya ne club gözüyle bakma kanka amına koyayım.
Ne gözüyle bakacaksın kanka oraya?
Club gözüyle bakma diyor adam.
Ya kanka ben, Ben ne düşünüyorum biliyor musunuz? Yani gidersin, yani gitmekte okey tamam mı? Ama mesela ben her gün hayatta gidemem mesela, anladın mı?
Eray'ım sana bir şey söyleyeyim mi bununla ilgili ciddiyle?
Eray, Eray bir de kendi
Söyle
ciddiyle bir şey söyleyeceğim.
yayını kapatır mısın?
Kapatayım abi.
Bak. Kanka nasıl oluyor biliyor musun Eray?
Heh.
Bak şimdi Kemal de bizim şey, yani Kemaller de Aliler de bizim şey. Biz bir ara Efe'lerle biliyorsun. Haftanın dört günü açık tabu. Dört gün gidiyorduk.
Evet.
Diğer kapalı üç günde Efe'nin eve buluşup tabu bekleme lobisi yapıyorduk.
Tabu bekleme lobisini amına koyayım ya.
Bak, Bak ama neden biliyor musun? Şimdi Ali de katılacak. Kanka o kadar sıkılıyorduk ki ve tabu böyle bir nasıl diyeyim sana rahatlık veriyor, anladın mı?
Evet.
Oraya ya ben kendi adıma söyleyeyim en azından.
Club'da takılıyormuş gibi bir değil.
Heh, aynen. Onun gibi değil. Gidip arkadaşlarıma selam veriyorum. İşte geçerken uğruyorum.
Sohbet, muhabbet.
anladın mı? Gidip sohbet ediyorum. Ya böyle şey olur ya, esnaf tanıdığın olur da gidersin oturursun.
Evet. Mesela ben Efe'yi bir yirmi gündür görmüyordum. Dün tabuda karşılaştık.
Efe Vurkaç mı?
Hı.
Aynen.
Anladım dostum.
Adamı gördüm mesela. Selamlaştık, sohbet ettik.
Orada Taz otuz bir mi çektin lan?
Oğlum nereden anlatacağız amına koyayım?
Ne bileyim amına oğlum chat inanılmaz analizler yapıyor şu araya.
Kanka bir şey mi Çektim geldim amına koyayım.
Kanka tamam siktir git amına koyayım söyleme sen de. Mala bak ya ne kadar rahat yayın oldu ya.
Sen de McDonald's'ta mı çektin lan?
Yo Midpoint'te çekmiş.
Barış bak bir şey söyleyeceğim. Ondur sana gülüyorum bak sikeceğim. Ben artık Barış'la bir Barış'tan bu algıyı kırmamız lazım. Ben Barış'la gülüyorum bak. Yarın bir gün laf olmasın sonra.
Emir Ooo, Emir kimle konuşuyor?
Eray o zaman Barış'a da. Eray. Eray Barış'a da sözleşme o zaman hadi.
Barış'a da lazım o zaman, evet.
Ben, ben, ben biliyorum, ben biliyorum, ben biliyorum.
Barış. Neyse arkadaşlar. Güzel sohbetleriniz için çok teşekkür ederim hepinize. Ben ben arkadaşlarımı ben arkadaşlarımı bu şekilde de yani arkadaşım Big Chef'te otuz bir çekebilir.
Bay bay.
Ee, Arkadaşım arkadaşım
Kanka çekemez.
çekebilir.
tuvalette otuz bir çekmesine razı değilim ama yapsın yani. Onun haricinde Barış'ın kır pidesi ısmarlayıp bir ilişkiye girmesine razıyım. Ya sonuçta arkadaş, anladın mı yani?
Ben bir şey soracağım.
Aşık olmuş. Razıyız.
Abi, abicim. Allah Allah.
Tamam Baran.
Şey diyeceğim. Ee...
Ama sana şunu söyleyeyim chat.
Hı.
Hani paranız var tamam mı?
Söyle.
Abinizi bir yarın bir gün bir yemeği dışarı falan bir çıkarmak istersiniz değil mi?
tamam. Evet.
Yani abiniz yani. Ben Baran'dan bir gün şu zamana kadar kardeşim hani abim gel bir e, köprünün oraya götüreyim manzaraya karşı bir yemek yiyelim abim diye bir şey duymadım.
evet.
Eyvallah kanka.
Kanka.
Eyvallah.
Yok eyvallah. Eyvallah.
Allah için
Eyvallah.
Feride olsa götürürdü.
Eyvallah kanka. eyvallah.
Abicim yo onu da götürmedim Allah Allah.
Eyvallah kanka.
Kanka bu Baran piçi. Kanka harbi bu Baran piçi sürekli şey. Kanka neredesiniz ben de geliyorum amına koyayım.
Aynen o kanka.
Hiç davet yok
Bak Ayberk geçen güzel bir mutlu haber aldı. Bizi kebapçıya götürdü. mesela.
Aynen öyle.
Anladın mı yani?
Götürdüm sahilde yedirdik.
Kanka, Bak, ben bir şey sor- istiyorum.
Aynen öyle. Yok eyvallah. Ben teşekkür ederim.
Hayır bir dakika konuyla alakalı bir şey sormak istiyorum.
He.
Ben daha dün dışarı çıktıktan sonra arkadaşım evine
Tamam.
Adamı niye Ya?
Devam edebiliriz.
Kanka,
bir dakika ya ben bunu bir dakika ben bunu konuşmak istiyorum ya.
Ama sen Flamor'un bu mesajını gördün mü?
Biraz rahatsız uyandım, yayın açamayacağım.
Kanka o, o tepkilerin hepsini kendisi mi bırakmış kanka tek tek amına koyayım.
Kanka P P'ye baksana Flamor'un Ali.
Orası bir şey.
Ya kanka bu gerizekalı.
Clubhouse amcı P P'si.
Kanka bu Flamor bana sabah bir tane reel sattı. Sen attın mı onu Era, Eray'a? Flamor.
Yok o piç bakmıyor yattı.
Ben engellerim.
Ya gerizekalı kanka ya.
Flamor benim korkumdan story atmıyor çocuk.
Harbi, İntiharla, intiharla alakalı şeyler atıyor bana Reels'ten.
Yazık amına
ya.
Hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok dostum. Öyle bir şey yok.
Allah Allah.
Şey değil mi? Nude atsana. O
Eray bir şey soracağım.
Ne o.
Bak ciddi soruyorum bunu.
Ha sor.
Dışarı çağırmıyorsun bilmem ne diyorsun.
Tamam.
Atma beni tamam mı?
Tamam.
Dün ben işim bitti.
Atacağım atacağım. Ona göre sıçacağım mı? <laughs> Atacağım bak ona göre.
Hayır.
He.
Emir'e geldim.
Ben atmadım.
Ben attım. Sana atmadım.
Ben atmadım. Bu sefer ben atmadım.
Emir'den Emir'den sonra sana dedim ki gel dışarı çıkalım. Niye çıkmadın?
Evde işte.
Saat kaçtı?
Bana ne ara geldin ama?
Çocuk atmayınca hızlı konuşmaya başladı bakın.
<laughs>
Saat kaçtı bunun dediğinde?
Bir buçuk, iki mi?
Ar Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Ama yayını yeni kapatmıştı.
Şimdi chat'teki insanlar benim nasıl business bir adam olduğumu bilir.
Heh, söyle.
Ee, şimdi ben dört beş saatlik bir yoğun tempo ile işimdeyim bildiğiniz üzere.
Tamam.
Onun sonrasında bir yorgunluk. Hani anladınız mı? Sabah zaten plan çizerim genel olarak ne yapılacak edilecek bugün diye.
Eray.
Tamam. Airdrop'a geçelim o zaman.